Assalamu alaikum, hürmetli abonacılar. Ne zakaslı temirleşi iklimin ateşliklerimiz tayar oldu. Gör bu Hasan Bu işkil hakkında sizlere kısaca malumatla haber ödemiz. Ne bu işkimiz ne? Gel adam masar resmiyle bir uyumaya iki otuz. <laughs> zamuklarından bir

Şu iki hem bir hili, bir hili Şu üç eşk bir yere baradı, bu. Tört Zakası bula. Karakalpaz Bu tört gül, zakası bula. üçü bir yere var hadi. bunda laminat eşiklerimiz var. Ne? Bu milli üstü bunun işlerinde var. Bu. Bir sapikler bilen yeni üç kullar vurulan. Rezin koyulan kalk balajini. Ne? Arnam rezin kalan kıyıda. Mesela. bu Yine. Kime değil işte laminat işi, demir işte gerek bolsa muhazat da telefon numaralarımızı ekranda kaldıramız. Kanala yeni gelseniz abone ol, like basıp hoşuna unutmayın.